Arkadaşlar mercimek çorbam. Evet. Herkesin sevdiği salatam, mor lahana. Mor oldum arkadaşlar. Burada da e, tavuk pirzolam var. Biz de arkadaşlar fazla yemediğimiz için birer tane böyle e, makarnanın yanına bırakmak için. Bu da salçalı. Oğlumun en sevdiği menüler. Buna bak böyle onun bu e, dördü bir arada bunları çok seviyor. Hmm, ben de bugün böyle yaptım işte. Yani biraz da yorgunum. İşin kolayına kaçtım. Çok yorgunum arkadaşlar ya. Ben durmuyorum ki. Kendime iş çıkarıyorum ikide bir. Kendime bakmadan böyle. Evet arkadaşlar, keşke hep beraber yiyebilsek. Ee, arkadaşlar sizlerden ricam, ee, bana abone olursanız, ee, zil butonunu açar, beğeni ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi gerçekten çok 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 seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ee, arkadaşlar hep birlik olalım. Kanallarımız açılsın. Yorulduk artık. Gerçekten e, bana biraz da yorucu geldi. Neden derseniz ben zaten hemen yorulan bir insanım. Sağlığımdan dolayı. Ee, öyle işte. Yani bir an önce bu saatlerin bitmesini, abonelerin e, bitmesini istiyorum Allah'ın izniyle. Birbirimize yardım edersek inşallah bir an önce bitiririz. E, hepimiz birden mutlu oluruz. Yani yine canlılar yaparız, yine yan yana geliriz. Yine sohbetlerimiz olur. E, hemen saatlerimiz oldu, abonelerimiz oldu diye e, kaçıp e, gidecek halimiz yok. Yine YouTube'dayız, yine beraberiz. Yine biz burada arkadaş, dost, dostuz arkadaşlarım, canlarım benim. Hmm, kusura bakmayın vallahi bak gerçekten ben bugün bayağı yorgunum. Ee, <laughs> biraz Nasıl diyeyim? Çok yorgun gibi konuşuyorum. Konuşurken inanın sırtım ağrıyor. Ee, dediğim gibi gerçekten bana işler e, bayağı bir artık zor gelmeye başladı. Ee, daha önce ben e, yani bu temizliğim olsun haftayı geçirmezdim kesinlikle, dip köşe her tarafı bir güne sığdırırdım. Perdesiymiş, halısıymış. Ee, ya anlatamam. Ama şimdi şu an gerçekten yapamıyorum. Ee, bu arada herkes sağlığına da baksın. Ee, inşallah hepiniz sağlıklı, sıhhatli olursunuz. Ee, biz hasta olanlara da Rabbim şifa versin. Yardımcımız olsun. Ee, dediğim gibi iyi olalım. Arkadaşlar birbirimizi bu arada kırmayalım. Ee, herkes biraz anlayışlı olsun. Hepimiz artık herkesin sinirleri zaten bu pandemiden dolayı yıpranmış. Ee, gerçekten kaldıramıyoruz. Bazı konuşmalar ağır geliyor insanlara, hepimize. Ee, birbirimizi de kırmayalım. Ya şu üç günlük dünyada ne gereği var birbirimizi üzelim, birbirimize küselim. Yani ben kimseye küsmüyorum. Ee, büyüklük mü olur, küçüklük mü olur, o da bende kalsın. Ee, ben herkesle konuşurum. Kimseye de kırılmam. Ben bazı arkadaşları belki barıştırmak istedim. O da olmadı. Ee, arada baktım yine ben kötü olacağım. Yani gereği yok böyle şeylerin. Araya bir insan girdiği zaman o insanın hatırı olmalı. Ee, baktım yine anlaşamıyorlar. Hadi neyse yine boş ver dedim yani. Ee, bir de herkesin e, vakti, ne zaman vakti varsa herkes canlısını o saatte açabilir, açar. Bu hiçbirimiz için sorun olmamalı. Ee, herkes aynı anda da açabilir. Ee, herkes istediği saatte, müsait olduğu saatte açabilir. Yani bu insanlara alay konusu olmamalı. Kimse kimsenin gururunu incitecek e, konuşmalar yapıp e, hani insanları kırm, kırmasınlar, kırmayalım arkadaşlar. E, ben yine diyorum, cahillikse cahillik, e, büyük, büyüklükse büyüklük, küçüklükse küçüklük bende kalsın. E, Lütfen kimse kimseyle alay da etmesin. Kimse kimseyi tiye de almasın. Kimse kimseyi kırmasın. Biz bugün ona da gideriz, öbürüne de gideriz, diğerine de gideriz, bana da gel- gelinecek tabii. Bunlar mecburen hepimiz birbirimize gitmeliyiz ki e, kanallarımıza bir yere gelsin. Kimse kusura bakmasın. Ben gidiyorsam o arkadaşım da gelecek. Ee, o arkadaşım bana, karşımdaki arkadaşım bana geliyorsa ben de gitmek zorundayım. İster istemez gideceğim. Niye gitmeyeceğim? O bana yardım ederken iyi. Ben yardım ettiğim zaman mı kötü? He, burada YouTube'un neden paylaşılmadı ben onu anlamıyorum. Paylaşamadık daha doğrusu. Ee, ben karışmam kimseye. Ben kesinlikle e, hani bana düşmeyen şeylere kesinlikle karışmam. Ee, beni ilgilendirmez. Hiç kimsenin e, özeli olsun, hiçbir şeye. He, burada bir arada e, telefonlar söz konusuydu. İnanın vallahi ben kimseye hiçbir zaman demedim ki telefon almış, telefon vermiş. O beni ilgilendirmez. Ben sadece burada diyorum ki arkada birbirinizi fişteklemeyin, birbirinizi tembih etmeyin, birbirinizi yani bırakın insanlar özgür olsun. Ona gitme, buna gitme, şöyle yapma, bunu yapma demeyin. Kimse kimseye bu lafları söylemesin. Kimse kimseye etki altına bırakmasın. Herkes istediğini yapsın. Öyle arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın. Şu anda da Firdevs'in canlısı vardı. İnanın canlıdan <laughs> çıktım. Şimdi bu e, menüyü çekiyorum. Arkadaşlar sormuştu orada ne mi, ne yap, yemek yapıyorsun diye. Ben de bu bunu bunu yapıyorum diye. Hani e, makarna, işte e, mor lahana, bir de e, mercimek çorbası, bir de tavuk pirzola demişim. İşte bakın arkadaşlar benim burada. Ee, bizlere afiyet olsun. Sizlere de bir fikir olsun. Eğer kabul ederseniz e, inşallah beğenirsiniz. Ee, öyle arkadaşlar. Ee, hepinizi çok seviyorum. Kimse bana da kırılmasın. Ben kimseyi bilerek kırmam. Ee, siz henüz beni tanımadınız. Ee, ben öyle kendimi ayaklar altına alacak bir insan da değilim. Ee, asla, hele YouTube için asla yapmam. Ee, kesinlikle kanal için asla yapmam. Ama tabii ki isterim. Benim de ihtiyacım var. Ee, benim de kanalım bir yerlere gelsin.
Arkadaşlarımınki de gelsin, benimki de gelsin. Arkadaşlar hepimizinki gelsin. Neden gelmesin? Biz hepimiz çaba harcıyoruz. Burada bu, bak bakın arkadaşlar, bu videoyu çekmek bile gerçekten hani basit bir şey değil. Bu kadar emek vermişim, bunu çekiyorum şimdi. Onun için birbirimizin kıymetini, değerini bilelim, birbirimizin emeğine saygı gösterelim. Hepimiz birbirimizi çok sevelim. Öyle arkadaşlar. Bana çok akıllı, çok zeki veya çok saf, çok şey, cahil, in, böyle insan e, gerekli değil. Bana insan lazım. İnsan olmuş insan lazım. Bu kadar arkadaşlar. Ben kimsenin herhangi bir tavrıyla, davranışıyla, şuyla buyla ilgilen. Bana karşı nasıl davranmış ona bakarım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Canlar, canımsınız. Hepinizi ayrı ayrı kalbimde ayrı yerlere koymuşum. Umarım siz de bana biraz sevgi, saygı e, gösterirsiniz ama gerçekten her e, canlıda görüyorum. Beni çok seviyorsunuz. Ben de sizleri çok seviyorum. Çok, çok, çok. Çok. Gerçekten. Ben kalben söylüyorum. Yalan söylemem. Asla. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi ki tanıdım. İyi ki varsınız. İyi ki ben de varım. Siz de beni tanıdınız. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Yorumlarınız, beğenileriniz ee, gerçekten benim için çok değerli. Abone oluşunuz benim için çok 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 değerli. Arkadaşlar e, gerçekten bana biraz da yardım edin. Çok rica ediyorum. Ben gerçekten yoruluyorum. Çok yoruluyorum. Öpüyorum hepinizi. Çok çok öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Sizi Rabbime emanet etmişim. Rabbime emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, huzurla, bereketle, e, mutlulukla kalın. Kalın sağlıcakla. Öptüm sizi. Bye.
Onda da masrafı çok olur işte.
İyi. Sen elektrik sobasını açıyor, o da ısıtmıyor ki.
Ha,
Gidiyorsun ayağını anca ısıtıyor.
aynen aynen.
He.
Doğru.